Bugün Göztepe'nin başına geçiyoruz F C yirmi altı ve Göztepe namağlup ligde ilerliyor. dört galibiyet, dört de beraberlikleri bulunuyor ligde. Bakalım amacımız Göztepe'ye ligde şampiyonluk yaşatmak, kupada ve Avrupa'da başarılı olmak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Ve görmüş olduğunuz gibi Göztepe namağlup yoluna devam ediyor. Bu arada canlı başlangıçla kariyerimize başlayacağız ve bakalım Göztepe'yi bu kariyerden, e, günümüzden itibaren ilerletmeye çalışacağız. Bakalım Göztepe sezon sonunda ligi kaçıncı sırada tamamlayacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi oyuncularımıza da bir göz atalım. Evet arkadaşlar, takımımızı görüyorsunuz şu anda. Mateus Lis var. Ekrem Kılıçarslan var kalemizde. Sol bekte İsmail Köybaşı ve Amin Çerni var. E, stoper hattında Heliton, Ege Yıldırım, e, Alan Godoy, Malcolm Bokele, Furkan Bayır, Ta- Talha Altı kardeş var. Sağ bekte Ogün Bayrak ve Uğur Kaan Yıldız bulunuyor. Aynı şekilde Arda Orkan Kurtulan da bulunuyor. Orta sahada Rodney ile Miroshi var. Sol kanatta Olaytan var. Aynı zamanda orta sahamızda Anthony Deniz, Ahmet Yıldız, Efkan Bekiroğlu gibi isimler de bulunuyor. Sağ kanatta Ruan ve Boalija var. Forvet hattında ise Juan, e, Tibet Durakçay, e, Janderson ve İbrahim Sabra bulunuyor. Şimdi hep birlikte bakalım, e, devre arasına doğru gideceğiz. Devre arasında da transferlerimizi yapacağız. Bir, ama ilk öncelikle de bir ilk on birimize de göz atalım. Evet, ilk on birimiz de bu şekilde olacak. Bakalım bu ilk on bir ile birlikte, e, devre arasına doğru gideceğiz ve devre arasında da ona göre de transferlerimizi yapacağız. Bakalım hangi oyuncuları transfer edebileceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık bu arada. E, Toni Fruk'u transfer ettik bedelsiz olarak. E, Bernardo Vital, e, takıma gelmiş oldu. Heliton'u sattık. E, Daniel Daga'yı transfer ettik. E, Liatsi Kovras'ı transfer ettik. E, Ogün Bayrak gitti. E, Efkan Bekiroğlu da gitti. Yani daha doğrusu sezon sonu takımdan ayrılacaklar. Şimdi ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet, ilk on birimiz de bu şekilde. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım sezon sonunda takımımız ligde kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde ligi on üçüncü sırada tamamlıyoruz. E, lider bu arada Galatasaray olmuş, yetmiş dokuz puan toplamış. İkinci Fenerbahçe yetmiş iki, üçüncü Beşiktaş altmış sekiz, dördüncü Trabzonspor altmış yedi puan toplamış. Türkiye Kupası'nı da Beşiktaş kazanmış bu arada. Süper Kupa Paris Saint-Germain'in oluyor. Şampiyonlar Ligi Manchester City, Avrupa Ligi Aston Villa ve Konferans Ligi de Fiorentina'nın oluyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine şöyle bir baktığımızda Janderson yedi gol iki asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Olaitan yedi gol, Juan beş gol iki asist, Furuk dört gol iki asist, Ogün Bayrak üç gol iki asist, Radney iki gol iki asist, Bokele'nin iki golü var. Anthony Davis iki gol üç asist, Taha Atlı kardeşin iki golü var, Efkan Bekiroğlu iki gol bir asist, Ahmet İdris iki gol bir asist, Vital bir gol, Miroşi bir gol üç asist, İsmail Köybaşı bir gol iki asist, Sabra'nın bir golü var, Çerni bir gol üç asist, ee, onun dışında Arda'nın bir asisti bulunuyor. Ee, Boja bir asist yapmış. Onun dışında da başka oynayan gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Ee, Rahman'la Bueno'yu bonservissiz takımımıza kattık. Bokele'yi sattık. Ronny Bacci'yi transfer ettik. Mateus Lis'i e, sattık. Arda Ünyay'ı transfer ettik ve Ersin Destanoğlu'nu takımımıza kattık. Şimdi ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz bu şekilde oldu. Kalede Ersin var. Defansta Radney, Vita, Arda var. Önlerinde Deniz ve Miroşi var. Sağ kanatta Barji, sol kanatta Olaitan, önlerinde Furuk, ileri uçta da Janderson ve Juan bulunuyor. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Bakalım sezon sonunda Göztepe'yi Avrupa Kupalarına katılım sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve ligi sekizinci sırada tamamlıyoruz. Tebrik ediyoruz takımımızı. Biraz yüksek, e, on üçüncü sıradan sekizinci sıraya kadar yükselmiş en azından takımımız. Lider bu arada Galatasaray, ikinci Fenerbahçe, üç Beşiktaş, dört Gençler Birliği, beş Trabzon olmuş. Türkiye Kupası'nda Türkiye Kupası kazanıyoruz. Hem de Fenerbahçe'yi elemişiz. Helal olsun. Bravo size. Süper Kupa Aston Villa'nın oluyor. Şampiyonlar Ligi Real Madrid, Avrupa Ligi Tottenham Hotspur, Konferans Ligi ise Panathinaikos kazanıyor. Bakalım oyuncularımızın gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncularımızın gol ve asist katkılarına geldiğimizde burada Janderson on dokuz gol atıyor. Yuan on dört gol on iki asist. Furuk dokuz gol yedi asist. Barji altı gol bir asist. Deniz altı gol altı asist. Miroşi üç gol iki asist. Olaitan üç gol. Sabra iki gol. Radney bir gol iki asist. Lassikoras bir gol bir asist. Bueno bir gol iki asist. Arda bir gol bir asist. Çerni bir asist yapıyor. Onun dışında da başka gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi üçüncü sezona geçeceğiz. Bakalım üçüncü sezonda neler yapacağız, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, üçüncü sezon transferlerimizi de yaptık. Edis Kaplan'ı kiralık olarak gönderdik. Olaitan'ı sattık. Furkan Bayır satıldı. Nene Dorgeles'i transfer ettik. Amin Çayka'yı transfer ettik.
Toni Fruk'u sattık. Yusuf Yazıcı ve İlyas Kostisic'e bonservissiz transfer ettik. Şimdi ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz bu şekilde. Kalede Ersin var. Stoperde Radney, Vital, Arda var. Önlerinde Deniz ve Miroshi, sağ kanatta Barji, sol kanatta Nene, ileri uçta Yusuf Yazıcı, e, onların önünde de Çayka ile Juan duruyor. Bakalım bu taktikle e, sezon sonu ligde kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonu doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ama öncesinde de Avrupa'daki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet, bu sezon Avrupa Ligi'ndeyiz. Bakalım Avrupa Ligi'ndeki rakiplerimiz kimlermiş, ona bir bakalım. Liverpool'la oynayacağız. Sonrasında Paderborn kulübüyle oynayacağız. Legia Varşova ile oynayacağız. Ferencvaros. Daha sonrasında Den Dender'le oynayacağız. Necni Mejen'le oynayacağız. Nice'le oynayacağız ve bakalım başka Manchester City. Uuu. Manchester City ile oynayacağız. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Sezon sonuna geldiğimizde Galatasaray birinci sırada, Fenerbahçe ikinci, Beşiktaş üç, Başakşehir dört, Göztepe beşinci sırada yerini alıyor. Türkiye Kupası'nda finale kadar yükselmişiz fakat finalde Galatasaray'a kaybediyoruz. Süper Kupayı Real Madrid kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Newcastle kazanıyor. Avrupa Ligi'ni Manchester City kazanmış. Bakalım biz ne yapmışız ona bakalım. on yedinci sırada tamamlıyoruz lig etabını. Playoff'ta Cluj'u eliyoruz. Son altı turunda Leipzig'e elenmişiz. Bu kötü olmuş biraz ama son altı turuna kadar yükselmişiz en azından. Konferans Ligi'nde de Shakhtar Donetsk kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bakalım. Evet, gol ve asist katkılarına geldiğimizde Çayka yirmi gol üç asistlik bir katkı yapıyor. Dorgeles Nene on beş gol yedi asist. Yusuf Yazıcı on üç gol sekiz asist. Augusto sekiz gol iki asist. E, Yuan yerine Felipe Augusto'yu transfer ettik bu arada. Çünkü Yuan'ın e, serbest kalma bedeli olduğu için onu göndermek durumunda kaldık. Yanderson yedi gol. Bagji dört gol iki asist. Deniz dört gol altı asist. E, Leasikoyas dört gol bir asist. Radney üç gol iki asist. Miroshi iki gol sekiz asist. Rahman'ın iki golü var. Bueno iki gol bir asist. Arda Ünyay bir gol iki asist. Boja bir gol bir asist. Sabra'nın bir golü var. Çerni bir gol atmış. Arda Kurtulan bir gol bir asistlik bir katkı yapmış. Onun dışında gol ve asist katkısı yapan başka bir oyuncumuz yok. Şimdi dördüncü sezona geçiyoruz. dördüncü sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, dördüncü sezonumuza geçtiğimizde Metehan Baltacı'yı transfer ettik. Ümit Batur'u sattık. E, Mateo Antoni'yi transfer ettik. Radney'i sattık.
Ebong'u transfer ettik. Karşılığında da Anthony Dennis'i verdik. Ee, Enes Ünal ve Tarık Çetin'i de takımımıza kattık. Şimdi hep birlikte ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz şimdi böyle oldu. Kalede Enis Destanoğlu, stoperde Kostis, Vidal, Arda Ünyay bulunuyor. Önlerinde Avomebong, Miroshi var. Sağda Bacı, solda Dorgeles Nene, ileri uçta Yusuf Yazıcı. Onun önünde ise Enes Ünal ve Çayka bulunuyor. Şimdi hep birlikte Avrupa'daki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet, bu sene Konferans Ligi'nden başlıyoruz. Bakalım Konferans Ligi'nde kimlerle oynayacağız ona da bir bakalım. Konferans Ligi'nde kimlerle oynayacağız ona da bir bakalım. Rapid Wien'le oynayacağız. Ardından Como ile oynayacağız. Widzew Lodz'la oynayacağız. Rangers'la oynayacağız. Twente ile maçımız var. Ve Arsenal'la oynayacağız. Uf. Hep böyle zorlu İngiliz takımları karşımıza çıkıyor. Ne olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde burada Galatasaray şampiyon olmuş, Beşiktaş ikinci, Göztepe üçüncü, Fenerbahçe dördüncü, Başakşehir beşinci sırada yerini alıyor. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Burada e, Manchester City kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Milan kazanıyor. Avrupa Ligi'ni P S V kazanıyor. Konferans Ligi'ni de Arsenal kazanıyor. Zaten Arsenal açık ara favoriydi zaten turnuvada. Baktığımız zaman lig etabını ikinci sırada tamamlıyoruz biz. Son altı turunda Hearts'ı eliyoruz. Çeyrek finalde Wolfsburg'a elenmişiz. Şimdi hep birlikte oyuncu istatistiklerine bir göz atalım bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimizde Nene Dorgeles bu arada on sekiz gol on asistlik bir katkı yapıyor. Çayka on sekiz gol üç asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Enes Ünal on beş gol üç asist. Avomebong yedi gol beş asist. Barji dört gol on dört asist. Felipe Augusto dört gol atmış. Bueno üç gol dört asist. Miroshi üç gol beş asist. Yusuf Yazıcı üç gol dört asist. Arda Ünyay iki gol. Anthony bir gol. Çerni bir gol. Liatsi Koras'ın bir gol attığını görüyoruz. Janderson bir gol. Arda Kurtulan bir gol iki asist. Vital bir gol. Kostic bir gol. Enis Ersin Destanoğlu da gol atmış bu arada. Vay anasını. İlk defa bir kalecinin gol attığını görüyorum kariyer boyunca. Bu kadar rebuild yaptım. İlk defa bir kaleci gol attığını şahit oldum diyebilirim. Boalija bir asist yapmış. Ve böylelikle de beşinci sezona geçeceğiz. Bakalım beşinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Sabra kiralık olarak gitti. Alper Aslan kiralık olarak gitti. Dybala'yı transfer ettik. Arda'yı sattık. Tarık Çetin'i sattık. Cem Sadık satıldı.
Ee, Rahman satıldı, Yanderson satıldı ve Omar Fayez'i de bedelsiz olarak transfer ettik. Şimdi ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet arkadaşlar, kadromuzu Dybala'yı monte ettik. Şimdi, e, Avrupa'daki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim bakalım. Bu sezon yine Konferans Ligi'nde mücadelemizi vereceğiz. Bakalım rakiplerimiz kimlermiş, ona bir bakalım. Gent'le oynayacağız. Daha sonrasında Molde ile oynayacağız. Sonra Midtjylland'la maçımız var. Sonrasında Viking'le oynayacağız. Daha sonra bakayım başka bir de Wolfsberger'le oynayacağız. Ee, şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gidelim. Bakalım sezon sonunda Göztepe ligi, ligde, kupada, Avrupa'da neler yapacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve sezon sonuna geldiğimizde Beşiktaş şampiyon olmuş, Galatasaray ikinci, Göztepe üç, Fenerbahçe dört, Gençler Birliği de beşinci sırada yerini alıyor. Türkiye Kupası finali Galatasaray ve Gaziantep arasında oynanacakmış. Süper Kupayı P S V Eindhoven kazanıyor. Şampiyonlar Ligi finali Barcelona ve Juventus arasında gerçekleşecek. Avrupa Ligi Liverpool kazanmış Avrupa Ligi'ni. Konferans Ligi finaline yükselmişiz bu arada ve Nottingham Forest'la oynayacağız. Bakalım lig etabını kaçıncı sırada tamamlamışız? dokuzuncu sırada tamamlıyoruz. Playoff turunda rakibimiz Legia Varşova'yı yedi birlik skorla geçmişiz. Son altı turunda Başakşehir'i eliyoruz. Bu biraz kötü oldu diyebilirim. Çeyrek finalde rakibimiz ise Rennes oluyor. üç bir yeniyoruz onu da. Yarı finalde de Wolfsberger'i gene aynı skorla geçiyoruz. Finalde de rakibimiz Nottingham Forest oluyor. Şimdi oyuncu istatistiklerine geçelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, oyuncu istatistiklerine geçtiğimizde Dorgeles Nene yirmi üç gol yedi asiste bir katkı yaptığını görüyoruz. Felipe Augusto yirmi gol iki asist, Çayka on sekiz gol yedi asist, Bargji dokuz gol beş asist, Enes Ünal sekiz gol iki asist, Avomebong altı gol altı asist, Dybala dört gol beş asist, Miroshi üç gol beş asist, Kostis iki gol atmış, Vital iki gol, Antony iki gol, Leatsi Kouras bir gol bir asist, Çerni bir gol attı, Yusuf Yazıcı bir gol beş asist, Ersin Destanoğlu'nun iki asisti bulunuyor. Arda Ünyay bir asist yapmış. Bueno iki asist yaptığını görüyoruz. Onun dışında da gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi final müsabakasına geçelim hep birlikte.
Ünlü oyuncular ve birçok futbol tutkunu tarafından yakından takip edilen büyük finalle karşınızdayız.
Evet, maça başladık. Başarılar Göztepe, bakalım kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu finalin anlatımında olacağız.
Çok sert başladılar. Dominguez, Gibbs White, Aubameyang çok güzel.
Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere şahane bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Ne? Dorgeles Nene. Dorgeles Nene gidiyor. Dorgeles Nene. Dorgeles Nene. Dorgeles Nene ortası.
Ceza sahasına uygun bir oyuncu düşüncesi ve bu top kalecide kalıyor.
Augusto kafa. Pickford kurtardı. Miroshi'de. Top tekrar Miroshi'de.
Etkili bir pas olabilir.
Dybala. Dybala gidiyor. Dybala faul.
Rakibi tehlikeli hatalı faul yaparak kesti.
Çok tehlikeli yerden faul kullanacağız.
Bu pozisyonda kart çıkabilir.
Sarı kart çıkıyor.
Sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Topun başında Dybala var. Şimdi Dybala. Dybala oradan vurur mu? Dybala direkten barajdan sekti.
Topu baraja nişan.
Biraz daha sert vursa olurdu onu.
Kaleye gönderiyor.
Uf. Bir tay kaçırdı.
Dışarıda gidiyor.
Pickford kurtardı.
Rakip baskı kurmaya çalışıyor.
Çok da güzel vurmuştu ama maalesef baraja çarptı.
Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir.
Şimdi hatamız devam ediyor.
Şimdi takımın
Çay. Evet, ilk yarı bitiyor.
kırk beş dakika düdüğü çalıyor.
Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve ikinci yarıya geçtik şimdi.
Golsüz berabere tamamlanan birinde bir müdahale geliyor.
Dorgeles Nene, şimdi Dybala, Dybala'dan verdi pası Miroshi, önü bomboş Barkji'ye, Barkji'nin önü bomboş, Barkji vurur mu ona, Barkji ve gol! Sonunda beklenen gol geldi. bir sıfır öne geçiyoruz Barkji. Barkji ile bir sıfır öne geçtik.
Ekranlarınızda gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Bueno. Verdi pası Miroshi'ye. Miroshi'den Felipe Augusto. Oradan Çayka. Çayka gidiyor. Çayka. Artık atarız. ikiyi de atarız. Dorgeles Nene. ikiyi de attık. ikiyi de attık. Dorgeles Nene ile. Peş peşe geliyor goller. iki sıfır oldu. Dorgeles Nene de atıyor.
Ve bu golü yeniden izliyoruz. İçeriye doğru bakıyor ve son derece tehlikeli bir orta gönderiyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gidiyor.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Şimdi Dorgeles Nene. Dorgeles Nene önü bomboş. Felipe Augusto. Çok kötü oldu.
Çok sert bir şut çekti.
Felipe Augusto. Dorgeles Nene'nin önünde şu anda. Dorgeles Nene ortayı yapıyor. Çayka üç sıfır. Bitirici vuruşu yaptı Çayka. üç sıfır oldu, üç sıfır.
İşte golün tekrarı ekranda. Ne kadar güzel bir orta açtığını yeniden görüyoruz. Pozisyonun sonundaysa nefis bir kafa ve top ağlarda.
Evet, alkışlarla oyundan çıktı Çayka ve yerini Yusuf Yazıcı'ya bıraktı.
Şimdi oradan nefis gördü.
Şimdi tekrar Barji. Barji tekrar aynı golü atar mı? Barji dört sıfır. Neler oluyor neler? Neler oluyor, dört sıfır.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm
Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Lasikoras. Önü bomboş. Felipe Augusto atamadık.
Ve nefis bir müdahale topu rakibinden alıyor.
Tek şimdi Yusuf. Yusuf. Haydi Yusuf. Haydi Yusuf. Kaçırdı Yusuf. Son dakikalarda bir gol kaçtı. Lias Sakoras. Lias Sakoras vurur. Oradan direkten döndü. Lias Sakoras'ın vuruşu direkten döndü. Olacak iş değil ama maçı kazanıyoruz. Maçı kazanıyoruz. dört sıfır yeniyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
şampiyon oyuncular büyük bir coşku istemezdim doğrusu.
Bravo çocuklar. Olağanüstü bir maç yaşadık. İlk yarı çok kötü oynadık ama ikinci yarı çok güzel bir oyunla maçı kazandık ve kupanın sahibi olduk. Tebrik ediyoruz. Konferans Ligi'ni beşinci sezonumuzda kazanıyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Türkiye Kupası'nı da kazanmıştık. Ligi kazanamadık ama olsun. Konferans Ligi şampiyonluğu da gerçekten çok kıymetli bir şampiyonluk. Ee, takımımızı tebrik ediyoruz. Oldukça güzel mücadeleler verdiler.
Bir mücadele ortaya koydular.
Şimdi kupa seremonisi gerçekleşecek.
Bu kupanın en iyi başar.
Kupayı da Vital kaldıracak. O da yıllardır Göztepe'de oynadı.
Bir bütün olarak bu büyük zaferin keyfini sürecekler.
Hepsini yürekten kutluyor.
Ve şampiyon Göztepe, tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay, seviliyorsunuz.